Çölyak hastalarımız diyetlerindeki kısıtlılık nedeniyle sosyal hayatta oldukça sık problemlerle karşılaşmaktadırlar. Bu problemlerin başında glutensiz temiz diyete ulaşma gelmektedir. Özellikle okul çağındaki çocuklarda beslenme saatinde kantinlerde glutensiz ürünlerin bulunmaması, arkadaşların beslenmelerinden diğer glutenli ürünlerden yeme istekleri bizim için önemli bir problem oluşturmaktadır. Yine kişiler büyüdükçe, sosyal hayata katıldıkça dışarı çıktıklarında restoranlarda glutensiz ürünlere ulaşmak ve bunları tüketmek e, kimi zaman sorun oluşturmaktadır. Kişi menülerden seçtiği glutensiz gıdaları alsa bile bu ürünlerin arka planda hazırlığı sırasında diğer glutenli gıdalarla bulaşma riski olduğu için genel olarak çölyaklı hastalarımız sosyal ortamlarda besin tüketememektedir. Bu da e, sosyal ortamlarda en çok yaşadıkları problemlerin başında gelmektedir.